Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle part üç yapıyoruz. Yanımda arkadaşım var, Çağıl.
Merhabalar.
Bugün hmm, bir sürü demir bulacağız ve elmas bulmaya çalışacağız. Çağıl neredesin? Heh.
Buradayım. Bana kazma yapmam lazım.
Al, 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 al. Odunları da al.
Evet, birkaç tane demir alabilir miyim?
Al. Tamam, birkaç tane al. Şu çubukları al, çubukları.
Çubuk mu yaptın? Bir tane demir kalsın.
Tamam, ben de su almaya gidiyorum.
Hadi gidelim.
Su nerede? Su varsa su alacağım aşağıdan. Hmm, aşağı bakayım. Su var mı? Şurada su var gibi gözüküyor.
Ben
Yok, su yok. Tamam, sen burada bekle, ben su almaya gidiyorum. Hatta yanında gel. Hmm,
Ya bak şurada hatta su var ya.
nerede?
İleride göl var. Okyanus.
Ha, gördüm.
Okyanus, okyanus.
Okyanus mis gibi. Taze. Ay, düştüm. Heh. Hayır.
Gel.
Düşüyordum ha.
Gel, gel buraya.
Ya Enderman beni indirsin. Sen ne kadar da hızlısın böyle. Ay, Enderman burada. Tamam, ben kendimi öldüreceğim ve gideceğim.
Burada, burada, burada.
Çağıl, bir şey söyleyeceğim.
E, sor.
Işınlanmak yok.
Tamam.
Nereye gidiyorsun? Gel madene. Aa! Of. İnternete gitti ya. Ha, gitmemiş internet. Gel atla.
İnternete gitti. Çığ ses...
Gitti.
Ses...
Geliyor sesi.
Ya nasıl çıktın o zaman?
Ben nereden biliyorum?
Tamam.
İnternet gitti galiba.
Suyu koydum, atla.
Ama koymayı da gerekiyor.
Ay! Gel lan. Tamam, indirdim.
Beni gördün
Ya Çığ, dümdüz git böyle. Gelen geçen vuruyor bana ya.
mü? Bana gidiyor.
Ya azıcık. Ya ben su içeceğim, bir dur.
Hep aşağı atlıyorum.
Tamam, su içeceğim.
Atladım. Atlayacağım. Yapabilirim.
Geldim. Zombiler seni kovalıyor. Bakın. Son anda kurtuldum. Bebek zombi arkanda. Hatta benim de arkamda. Haydi bismillah. Yok, koyamadım suyu. Geri arkaya gidip okyanustan su alacağım.
Ben de su koyup bana da bir tane koyar, çünkü ben atlayamıyorum da havuz olmadığı için.
Anam, Enderman ordusu. Enderman ordusu var burada. Aa, öleceğim.
Ay,
Hayır. Enderman tekledi, öldüm ya. Ama suyu aldım.
ne oluyor?
Lan.
Yapabilir miyim?
Ne?
Evet, demir var.
Var.
Sana yapabilirim.
Cappuccino.
Çağıl neredesin?
Bu kova ya kova kova.
Al bunu. Ben kendime. Ya ölmedim, şaka mı? Ha, öldür beni iskelet.
Cappuccino assassino şarkı. Hazırım. Yapabilirim. Oo.
Allah ödümü kopardım.
Bir sabah oldu.
Hayır.
Ya
Bir dakika suyumu alayım, öleceğim.
Cappuccino assassino.
Bir şey soracağım. Senin sesin geliyor mu videoya?
Nereden?
Videoya.
Oh,
Tam. Devam. Neredesin? Aa, koyamadım. Şöyle bir şey söyleyeceğim azıcık. E, ya bir zombi vuruyor, bir iskelet vuruyor ya. Aa! Ya böyle işine ya.
ben su alacağım.
Aa! Sağdan sola vuruyor.
Meşale yok ki. Su alayım. Ne? Su al.
Aha, ben aşağı indim.
Tamam.
Ya meş, ben de onu diyecektim.
Meşale.
Meşale ne olacak? Çakmağım olsaydı keşke ya.
İşte öyle.
Suyumu koyayım o zaman.
Evet.
Ee, e, lava alayım.
Mantıklı. Dur ben de geliyorum.
Yanıyorum. Buranın galiba ee, çok
Cappuccino Assassino.
Ya işte göremiyorum ki P V P'yi. Ay.
P V P mi? Ben bayağı ilerledim diyecektim, zombi geldi. Ay!
Eyüp ya çok bana sen nasıl öyle aşağı kadar indin ya?
Bayağı aşağı indim ama zombilerin yüzünden.
Kapısını kapısını yaptım. Yaptım yaptım yaptım. Çabuk bana.
Susu. Ya susu. Suyum. Işığı azıcık yükselteceğim. Azıcık dediğim hepsini yükselt.
Ya.
Ay, suyum. Tam aldım. Işığı bana mı vurdun?
Eyüp burada su var. Yanlışlıkla buldum. Eyüp gel şuraya atla.
Oy, çok iyi bir şey yaptım. Çal ay. Ne deniyordu onun ismi ya?
Ben bir su var.
Atladım. Lava aldın değil mi?
Evet.
Koysana şuraya bir.
Buraya koydum.
Ya oraya değil, azıcık daha üstte. Ben yukarı çıktım ama öldüm. Tamam. İyi. Blok alayım. Ya niye kapatıyorsun? Çıkarken şey yaparsın, alırsın.
Tamam.
Şöyle merdiven yapayım. Şöyle şuradan şuraya. Bunu
Eyüp bana da çıkabileceğim merdiven yapsana ya.
yaptım sana merdiven. Çıkarsın oradan.
Bana,
Tamam, çok ilerledik.
bana,
Aha, çakıl. Çakıl taşını almam lazım. Aa, bana vuruyorlar.
bana şuraya koyayım. Gelmez inşallah.
Ölüyordum. Son yarım kalbim var, sakın vurma.
Bak şuraya koyacağım. Çık oradan.
Ya burası aydınlık zaten. Alsana şunu.
Olsun olsun. Boş ver. Daha aydınlık olur.
Al şunu. Burada lav var zaten. Şu çakıllardan.
Olsun.
Ya vurma. Bunu koydum.
Zombi.
Tamam taşları.
Ya suya atladım, nasıl olabilir? Oo, son anda kurtuldum.
Ben burada şu an sığındım.
Ya ben çakıl taşı var ya orada.
Evet.
Onlardan al. Onlardan al, çakmak yapalım.
Bu akşam da bayağı.
Ya yap, al şunları. Aa, ne oluyor? Kendi kendine gitti ya. Ya o dokunmatiği gidiyor iki dakikalığına ya. Videoyu on beş on beşte bitireceğim. Şu an on üç kırk dokuz.
Sonra ne yapacağız?
Ondan sonra yeniden at videoyu yani. Ya suyum gitti. Yiyorsa gelin lan teker teker.
Atıyorum. Ben takım taşlarını çıkarıp çakmak çıkıyor. Ay çakmak taşı.